Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, ee, anlatsam? şişe çevirmeci şişe oynuyoruz, çevirmeci ama, oynuyoruz arkadaşlar. Ama cezalı. Evet, merhaba arkadaşlar. Oynuyoruz. Mesela arkadaşlar, cezalı arkadaşlar, oyunumuz var. Abimki durdu. Abimki durma diye ben abime bunlardan birini ee, bir çay kaşığıyla yedireceğim. Kazanan ise çikolatalarımız var ve Para ödülümüz de var Bu arkadaşlar. Ve içecek ödülümüz Ölçim var. Beraber. O içeceği de böyle koyalım arkadaşlar. Şöyle ödülümüz orada. Evet. Döndürelim. Soya sosu var mı abim içtireyim. Hadi bakalım. Bir. Hadi. Memo hadi bakalım anneciğim sen de elini al. Hazır i̇ki. mısınız? Dur dur dur. Bir Memo hazır mısın? Hazırım Bir, hazırım. İki. Üç. Evet Yağzel'in ki durdu Yağzel'in ki durdu Hadi bakalım Yazel. ceza olarak istediğin bir şeyi abine yediriyorsun Kesinlikle. Memo sen ne daha ne uğraş o? Memo, Oo. Ne <laughs> ne memo paraları gömdü ver, ver. Evet arkadaşlar cezamızı çekiyoruz bu arada para ödülümüzü ne çoğalttık ne çünkü cezalarımız olacağı hı hı. için bir kere bir TL yani bir 200 TL gibi olmayacaktı bu iş. Evet paraları Ölüm çaldık. Kokuyor. Döndürebilen 200 TL'sini alacak cezasını karşı tarafa A, uygulayacak. Ya, yapacak bir şey yok Memo, yapacak bu bir şey yok. Katlanacaksın. Arkadaşlar. Ölüm kokuyor kendisi. Ana yok ya ben istemiyorum <laughs> Yapacak bir şey yok Memo. Aa. Ya sen ne yaptın ya öyle arkadaşlar o kadar doldurmuş ki bir dakika ben hemen müdahale Benim edeceğim koptu. Arkadaşlar biraz döküldü ama yapacak bir şey yok Memo hadi bakalım bir çay kaşığı Aa! Memo nasıl tadı var ne önerirsin ne ya fikrin ne Gerçekten neye benziyor mi acı mı Memo bayıldı arkadaşlar Baba, şey Benim elim falan koktu. Ne getireyim anneciğim ya İdare edeceksiniz oyuna böyle bunu oyundan çıkartacağım. Tamam, sana bir tane ıslak mendil o zaman. Memo hadi bakalım, fikirlerini söyle anneciğim. Nasıldı soya sosu? <laughs> çok kötü kokuyor. Evet. E? Eh, Mide bulandırdı ya. Arkadaşlar elimi Neye benziyordu Memo mesela? Çok kötü, çok. Ne gibi? Acı mı, ekşi mi? Bunun tadının tarifi yok. Hiçbir şey benzemiyor. Sirke hadi. gibi mi? Daha kötüsü. Anne yani ben böyle sakınlandır. Al yaz Ben ne yapayım? E, Memo suyu sen... içersen döndüremezsin. Şişen öyle kalır. Oh evet. ne güzel oldu. Dur bakalım sana çeşitli cezalar uygulayacağız. Hadi bakalım geçelim ikinci tura. Hadi bakalım ikinci turdayız. Memo ah, içeceği alma. Kazanan alacak. Kazanan ister vardır, içecek. ister şey. 200 TL ister çikolata alacak. Tamam ona göre. Hadi ben bakalım ikinci turda bakalım. başlayalım. Çünkü hadi ya sen çevirin. Mi? Memo hadi bakalım az kaldık sana. Memo hadi. Gerçi ya ben şu anda tarafsızım ama. Tarafsızım. <laughs> Hayır, şey. Oo ikisi kazandı. Alın paranızı ya da istediğiniz başka bir şeyi. Oo Memo öyle değil bir tane alacaktınız. Ben memo anladım. bir tane. Aa, memo bir tane. Kurumlu, bir şey yemiyoruz diye. ya. Ya iki hakkı var. Az öncekini almamıştı. Memo senin bir tane. Görüyorum orayı saklama. Peçeteni oradan kaldırır mısın Anne Memo? Anne görmüyor musun işte bak. <gülüyor> <gülüyor> Memo o peçeteyi oradan kaldır anneciğim. Duymuyor Memo hiç duymuyor zaten. Memo Hadi. duymaz hiç arkadaşlar. O hiç duymaz. İki. İşine geleni duyar. İki. Hadi üçüncü <laughs> turdayız arkadaşlar. Döndürün bakalım. Dur, dur, dur. Oo, Yazel, Ceza, Memo, ne yedireceksin? Acı ben biber var, var. Acı biber var, ketçap var, soya sosu var. Nar ekşisi var, acı biber var. Üçünü karıştırıp yapalım. Paranı al önce, paranı bir al bakalım. Paramı almak üçünü istiyorsun, üçünü içecek karıştı. mi? Üçünü karıştırıp yapsak olmaz mı? O, öyle olmaz. Yok, öyle, çok şey yapmayalım. İğrenç bir şey yapmayalım. Gördüğünde yani, karıştır, böyle biber, nar ekşisi, ketçap. Öyle bir şey olmaz. Memo, biberi yedirebilirsin, biber çok acı. Sen e, bilirsin o. ama, yani Yazel... Ay. Hadi bakalım Memo çabuk karar ver, hızlı bir şekilde ha, biber, yapalım. Tamam. Yazel çok biber çok acı. acı. Ben şaka yapmıştım ama Memo'ya bakalım. Hadi Yazel ye, Yazel ye. Ye ye ye, hadi ye. Öyle ucundan mı sırsın Memo iki kere mi? İki kere üç kere. Oha. Bir. Biraz peçete, peçete verelim mi? Ama yutacak, yutacak, yutacak. Memo onu yuttu. Değil mi Memo? Israr etsene evet, anneciğim. Sen de yutacaksın. Dur, bir, bir ısırık aldı. Bir tane alması lazım. Oy! <gülüyor> <Wow>. <gülüyor> ya ben size söylemiştim ya dayanamaz ama abisi abi, neyse abi. affet Memo affedelim bu kez olur mu? <laughs> Tam bir tane de. küçük tamam, küçük tamam küçükten daha ısıtırıyorsun Küçücük ısırdı bana ne bana ne Neyse Memo acıyalım bu kez Yazeli e. tamam Sana da o acısın o zaman diyene tamam mı Ödülünü de aldın tamam Yazel birazcık dinlen o zaman Arkadaşlar şimdi Üçüncü turda mıyız Dört mü Dört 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 dedik hadi bakalım dördüncü tura geçiyoruz <laughs> Çevirin bakalım şişeleri Çevirin bakalım şişeleri Çevir Bana çevir çevir. Başlamadım. Bana ne? Çevir Yazel. Çevir döndürebilir abin her <laughs> an Sabit sabitledi. Ama ben ne <laughs> çevirdim? Ama Aa. doğru Memo. Tamam bir kere de yazsın. Iki, ya i̇ki kere gel de şöyle yap. İki kere de sen döndür. ikinci hakkım. de. de hakkım değil mi? Dur Memo. Bir daha döndürsün. Döndür Yazel. Tamam iki kez hakkın var. Tam döndür. Döndürsen sen de kapçan. Tamam. Bir, iki. Bir, tamam ya Yazel gene bir, cezalısın. Memo paranı aldın mı? Al. Ayı almadım. Ya almıştın yalancı yalancı. Ne? Yakaladım ne? seni ben. <laughs> <size gülüyor> max söyledim Max Gerçekten. söyledim. Şaka yaptım size. Soya sosu. Hayır. Gel bakalım. Soya <laughs> sosu. <laughs> Çiçeğimiz de baş köşede arkadaşlar. Ah. Ah. Sabit yemedin telefonumuzu da. Mesaj geldi dur. Sen yaparım. Memo hadi bakalım telefonu bırakıyorsun. Ben çilemi kendim. Bir tane cevap vermem lazım. Memu da arkadaşlar arıyor arkadaşlar ama şu anda meşgulüz. Cevap veremeyiz. Ya Hazal ondan mı içiyorsun? Başka bir şey içirebilirsin abine. Aa pardon sen içecektin değil mi? Ben karıştırırım. Annem çok kötü bir şey. <gülüyor> <gülüyor> İçtim i̇şte annem de gördü. İçmeyi, evet, tadına doldurttum. baktı Memo. O tadına bakmıştı. Bakma. Arkadaşlar Memo doldurmakla uğraşıyor. damlık damlık ya. Memo şu anda doldurmakla uğraşıyor. Hadi bakalım Yazel. Yorumlarını alacağım ama Yazel ona göre bakalım. İçebilecek misin? Tadı nasıl? Geliyor, <laughs> <deliyor>. dur, Dur, <laughs> dur, <Soğazosu> Sever misin? Dur, <laughs> Sever misin? Sevmem, sevmem. <laughs> Yazel, suyun da hazırladı arkadaşlar. Hadi bakalım Yazelciğim. İçmezse bir, bir, biraz daha alır Anne ben acı biberi layık like olayım Acı biberi yemezsin. Yazel yüzü bilen bir şeyden racim ismini aramaya çekiyor arkadaşlar. Sağdan sola üstten alta önünden arkaya donat. Fulyas'a karşı Huzula'ya karşı. Hadi bakalım Yazel donat. Şimdi Yazel yiyecek hadi Yaze arkadaşlar. <laughs> Geliyor, geliyor geliyor. Evet Yazel Yazel Bir... Ee, yorum yap Yazel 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 konuşamıyor arkadaşlar kusacak. Yasel ne yapıyorsun? Ne yapmaya çalışıyorsun? Murat yiyeye bak. bak. <laughs> Yasel gitti. Memnun peçeteyle sizi çabuk. <laughs> Yazel tanıyorsun. Bunu ya, soğutur mu? Bu, Acısını alır mı? Daha betir olur. <laughs> Ya arkadaşlar bu ne durumdayız <laughs> ya? Memo masayı sil. Ya nasıl tadı nasıl? <laughs> arkadaşlar bence de <laughs> iğrenç galiba. Abi de attı. <laughs> ya sokak herhalde bu çocuk. Arkadaşlar ben bir durdurayım da aramı vereyim ne yapayım bilemedim. Ya ne oluyor? Memo yazeli 200 TL ver. Haksızlık olacak Niye ama. Söylüyor? Haksızlık Haksız. olacak ama olsun anneciğim. <laughs> Ah. ver ver ay, tamam, çok mi? yedi çocuğum yani acı biberi de yedi <laughs> böyle olmaz tamam yaza bak 200 TL yarın dondurmanı al cips al ne istiyorsan al tamam mı olur mu Aa, <laughs> arkadaşlar yaza, biraz tamam. sabitleyemiyorum da telefonumu böyle arada bir oynayalım hadi bakalım Sen şimdi 5. tura mı geçelim maşallah tamam 5. Tamam. tur Son tur olsun. Çikolata ver Memo. Ağzının tadı biraz değilsin arkadaşlar. Biraz mızıkçılık gibi olacak ama yaş farkımızda olduğu için biraz idare edelim Zeli. Hadi. Tamam çikolatamızı alalım. Beşinci turda bitirelim oyunu. Tamam Memo? Zeli alır mısın? Hadi anneciğim. Beşinci tura geçelim. Tamam mı? Beşinci tur... Yazel sen halen elin burnunu daha denedim ya. Bırak bir de ben. Yazelcim ama abin döndürüyor sürekli böyle olmuyor. Yazel hadi annem bu olur olur. Ha, bir... Hem o beraber çeviriyorsunuz az önceki olmadı. Yazel düzgünce yap kendini bir. O oh! dönderdi dönderdi. Yazel ay iki TL ya. Anne ama bana ne? Dönderseydin. Ben net o zaman soysuz sosu yediririm. Bana, Bana, ne? ne? Bana, Bana, ne? ne? Bana, Bana ne? Bana ne? Efendim. Hadi seni Mehmetciğim ya. Tamam geliyorum işte. Hadi anneciğim devam. Arkadaşlar ben onu artık işkence çektirmeye razı oluyorum. Çünkü yeter artık. Bu ya sen. Ya sen ne yapıyorsun? <laughs> ya ne yapıyorsun? Kulağını mı çekiyorsun ya? Ya sen? Hı? bak bak, Memo da çok mutlu musun sen bu hareketten ya? Aa, ben de çekeyim o zaman, kalk de ben çekeyim. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın, kanalımıza abone olmayı, like atmayı <gülüyor> unutmayın. <gülüyor> ya sen son oyunda biraz e, gerçekten ağzı çok kötü olduğu için nefes arka, falan arka. alamadı, burnu sıkandı, devamını, devamını getiremedik gibi bir var. Hiç almayın. Tavsiye de etmiyormuşuz arkadaşlar. Ya zaten yo, tavsiye yo, etmiyor. O hata yapmayın zaten. <gülüyor> <gülüyor> tamam. O çok büyük hata. İyi. Hadi arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza evet, evet. Abone, olup like abone, abone olup like atmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı açık arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyoruz. Böyle videoların devamını Devam istiyorsun. istiyorsun. Her şey yapın. <laughs> yorum e yazın. E yorum e yazın e arkadaşlar. E arkadaşlar. E görüşmek yorum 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 üzere. Yaparsınız.